Ahmed Eflâkî. Adı Ahmet, lakabı Şemseddin'dir. Hangi tarihte doğduğu tespit edilemeyen Ahmet Eflâkî, Bedreddin Tebrizi'nin talebesidir. Moğol hükümdarlarından Geyhatu'nun 690 ile 1291 yılları arasında Konya'ya geldiği sırada o da Sultan Veled'i ziyaret etti ve bilahare de Ulu Arif Çelebi'ye intisap etti. Türkistan'da doğmuş, daha sonra Anadolu'ya yerleşmiştir. Ulu Arif Çelebi'nin vefatına kadar yanından ayrılmayan Eflâkî, Çelebi'nin bütün yaptığı seyahatlere katıldı ve onun tavsiyesi üzerine de meşhur eseri Menâkıbü'l Ârifîn yani Ariflerin menkıbelerini yazdı. Eflâkî bu eserini 718 ile 1318 yılları arasında yazmaya başladı ve 1358 yılında tamamladı. Ahmet Eflâkî, Recep ayının 30'unda, miladi olarak 15 Haziran 1360 tarihinde Konya'da vefat etti. Eflâki'nin vefat tarihi 1973 Konya yıllığında 1354 olarak gösterilse de, bu tarihin hatalı olduğu kabir taşı kitabesinden de anlaşılmaktadır. Kabir taşı halen Mevlana Müzesi'nde muhafaza edilmektedir.